Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft Skyblock serimizin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber e, adamızı gördüğünüz gibi değiştirdim biraz. Yani küçülttüm. Altı da kırdım e, azıcık. E, böyle büyüteceğiz. Bir tarafa farm yapacağız. Diğer tarafa taşlarımızı, taş jeneratörümüzü koyacağız. Diğer tarafa da bir şey yaparız. E, ve görev yapabilirsek görevler de yaparız. Ee, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce videoya başlamadan önce e, videoya like atmayı unutmayın. E, on like'da yeni bir Skyblock bölümü gelecek. Evet, başlayalım. E, akşam oluyor. Biraz aydınlatalım ki karanlık olmasın. Evet, bir önceki bölümde şey yapmıştık. Meşale yapmıştık. Aydınlatalım. Yarım bloğun üstüne koyulmuyormuş. Evet, biraz yolu da aydınlatalım. Ee, şimdi böyle yol çekelim oralara doğru. Ee, adanın altını kırdığım için çok sürü e, taş, toprak falan geldi. Ee, bunları yarım blok yapayım. Evet. Bunlar fazla. Evet. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. Ee, kaç blok gitsek? bir, iki, üç, dört, beş gitsek yeter. Ee, altta biraz blok kalmış. Onları daha sonra kaldırırız. Ee, şöyle üçe üç büyüklüğünde yol yapalım. Ee, ve koyulmuyormuş. Kazmamız nerede? Evet, kıralım bunu. Orayı çit koyarız daha sonra. Ve şimdi burayı tarla yapacağız. Ee, ilk önce toprak alalım. Biraz. Ee, toprak e, dokuza dokuzluk bir tane tarla yapalım. Şöyle e, acaba bir üstte mi yapsak? Aynen, şunları kıralım. Gittik. Aynen gidiyor. Neyse, var daha. Şöyle. Yarım bloğumuz bitmiş. Yapalım biraz.
Evet. Şimdi bunları buraya dokuz büyüklüğünde yer açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya dokuzlu, dokuza dokuzluk alan açtım. Şimdi bunlara, buralara toprak koyayım. Ee, biraz oyunun sesini kapatayım. Evet, şimdi koyalım topraklarımızı. Ee, ortaya bir tane su koysak yeterli. Ee, çünkü bir tane e, su yanlardan e, dört tane dört blokluk alanı e, şey yapabiliyor, idare edebiliyor. Yani ortada da sayarsak dokuz oluyor. Evet, koyalım. Buranın ortası şöyle bir, iki, üç, dört. Evet, ortası burası. Buraya su koyacağız. Kıralım. Evet, buraya su koyacağız. Bloklarımızı hemen koyalım. Evet, şimdi buraya su koyalım. Kovamız nerede? Üstümüzdeymiş. Şimdi buraya sınırsız su yapmıştım. Evet. Aldım bir tane. Ee, acaba buraya merdiven koyalım. Daha az yer kaplar. Yani üst içine düşmeyiz. Ay, az daha düşüyordum. Merdiven yapalım bir tane. Merdivenin içine koyarız. Evet, suyumuzu koyalım. Evet, içine de düşmeyiz. Şimdi çapayla buraları çapalayalım. Hemen geliyorum. Evet, burayı çapaladım. Şimdi e, şey yapalım. Tohumu koyalım. E, bir de buraya merdiven koymuştuk. E, denedim. E, olmadı. Ondan altı su, üstüne de yarım basamak koydum ki rahat geçelim. Evet. Şimdi şey yapalım. E, bir de şu, e, merdivenimiz boşa gitmesin diye merdivenimizi buraya koyalım. Rahat çıkalım diye. E, bir de düşmeden e, taş tuğla yapayım hemen. Düşersek kötü olur.
Evet. Taş duvar yapalım bayağı. Etrafını kapayalım, kapayalım, kaplayalım. Ee, dur, burası değil. Kazma nerede? Evet, alalım. Şöyle. Neden şurası boş? Altı yani boş değil galiba. Arasından geç, geçmesek sıkıntı yok. Evet. Evet, buraya da koyalım. Hemen. Ve tarlanın etrafına koyalım. Çünkü birkaç defa düşme tehlikesi geçirdim. Düşmeyelim. Buraya köylü yüzden girmiyor galiba. Neyse, burası boş kalsın. Şimdi buralara koyalım. Ee, hemen etrafını du- duvarla kaplayıp buraya da ekeyim geleyim. Çünkü uzun sürecek. Siz boşuna sıkılmayın. Ee, evet, e, etrafı duvarlarla kapladım. Buraya da tohum e, yettiği kadar ektim. Bunlar büyüsün, sonra e, kırarız. E, şimdi acaba hangisi? Bu tarafa yapalım. Şeyimizi, e, taş e, jeneratörlerini koyacağımız yere şöyle koyalım. Bunun, evet, burası bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya e, beşe beşlik alan yapsak yeterlidir. Şöyle, şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bunu da koyalım. Hemen ortaya da kapatalım. Evet, taşımız bitti. Düşmeden geçelim şuraya. Ee, taş alalım biraz. Ee, yarım basamak yapayım. Tamam. Alalım taşı da, aynen. Şimdi kapatalım şurayı.
Evet, şimdi burayı da duvarla kapatalım. Ee, şöyle koyalım. Altındakini de kıralım, kötü gözükmesin. Evet. Böyle böyle. Ee, etrafını sarayım. Biraz da duvar yapayım çünkü kalmadı. Evet. Hemen sarayım etrafını. Evet, etrafını e, duvarla kapladım. Şimdi güzel gözüksün diye şöyle e, odun koyayım. Ve taş jeneratörümüzü koyalım. Evet, burada. Şöyle koyalım. Evet, bu da tamam. Ee, şimdi bunlar büyüdüyse kırayım bunları. Acaba aradan düşüyor mu? Umarım düşmüyordur. Şöyle hızlıca kıralım. Evet, geri ekelim şimdi. Evet, yettiği kadar e, tohum ektim. Bunlar da hızlıca büyüyor. Hemen, hatta büyümüş bile. Neyse, hepsi tamamen büyüsün, öyle yaparız. Şimdi bu tarafa ne yapabiliriz? Ee, bu taraf kalsın. Ee, şimdi biraz görev yapalım. Şimdi ne yapabiliriz? Evet, burada patates yap diyor. otuz tane patates kır. Ee, on beş tane de patates pişir diyor. Ee, diğer adada patates vardı. Diğer adayı bir önceki bölümde yapmıştık. Pumpkins galiba e, bal kabağı. Onu nereden bulacağım bilmiyorum. Ee, otuz tane inek kır. Ee, bu da e, inek kır diyorum, pardon. <laughs> Ee, inek öldür. Diğer adada da vardı. Bu da e, şimdi e, burada ne? Evet. Bu ne? Ee, Skyblock marketten ha şey yap diyor.
Dur bakayım. Ha evet, e, köylüyü başka bir yere koyup e, alıp başka bir yere koymamız gerekiyor. Almak için şuraya basıyoruz. Ve e, köylümüz buraya geliyor. Şimdi nereye koyalım? Ee, aynı yerde kalsın. Burada duralım. Ee, koymak için de e, bunu açıp Place Shop'a basıyoruz. Ve buraya geri geliyor. Evet. Görevimizi yaptık. Ödülümüzü alalım. Ödül on tane X P şişesi, otuz iki tane taş, beş yüz coins. Evet. Aldık. Hemen şunları basalım. Biraz X P kazanalım. Evet, beş level olduk. Ee, şimdi başka ne yapabiliriz? Bu ne? Ee, evet, beş yüz tane e, pancar topla diyor. Tamam, bunu da yaparız. Ee, bu da iki yüz tane ağaç kır. Aa, tamam, buraya da ağaç yeri yaparız. Şimdi buraya gidelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yolumuzu yapalım. Ee, daha sonra e, adayı daha güzel yaparız. Şimdilik elimizde taş olduğu için taştan yapıyorum. Ee, buraya e, kaça kaçlık yapsak bir düşüneyim. Ee, evet, şimdi yedi yedi yaparsak e, toplam dokuz tane ağaç koyabiliriz yanılmıyorsam. Şimdi yedi yedilik bir yer yapayım. üç, dört, beş, bu taraftan da iki tane gidersek yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, taşımız bitti. Yani yarım basamağımız bitti. Şimdi düşmeden geçelim. Hemen yapalım. Ee, taş alalım.
Evet, yaptık. Ee, en kısa sürede de bu suyu alalım buradan çünkü ikide bir e, üstüne gidiyoruz. Beni yavaşlatıyor. Bir de kötü duruyor. Evet. Burayı yapalım. Şimdi hızlıca bunun içini doldurayım. Evet, içini doldurmuşken duvarları da koydum. Ee, şimdi şöyle bir aralıklarla topraklarımızı koyalım. Şöyle. Ee, burası neyse, burayı da koyalım. Ee, şimdi buralara e, yarım blok koyayım ki daha rahat geçelim aralardan. Hemen şöyle yarım blok yapalım. Evet, biraz e, yarım basamak yaptım. Şimdi buraları da yapalım. Kıralım şurayı. Evet, şimdi buralara e, ağaç fidanı koyalım. Nerede? Evet, üstümüzde varmış zaten. Şimdilik dört tane var. Şimdilik şöyle koyalım bir yerlere. Evet, şimdi e, burayı kıralım. E, diğer adadan patates getirip yarısından patates koyayım. Çünkü patates görevi de var. Şimdi hemen kırayım. Evet, şimdi diğer adaya gidip e, patateslerimizi alalım. E, bu arada yüz altmış yedi tane e, pancar toplamışız. E, daha yarısını yapamamışız. Neyse, diğer bölümde yaparız. Şimdi şöyle kıralım. Evet, burada da var. Evet, bir bug oldu. Şöyle eğilelim.
Ee, bir de buradan e, bal kabağı alalım. Ee, daha sonra görev için lazım olacak. Şunu da alalım. Başka var mı? Evet, burada da var. Bir de bu son. Ee, patatesleri ektikten sonra yavaş yavaş videoyu kapatırız. Ee, bunun neyse, bunu video dışında mantığını anlarım. Şimdi evet, buradan çıkalım. Adamıza geri gidelim. Evet, e, acıkmışız. Şimdi e, pancar çorbamızı içelim. Başka birkaç tane daha yapayım. Evet. E, şimdilik besin kaynamaz bu ama daha sonra e, inekleri öldürünce şey yaparız. E, biftek yaparız. Şimdilik bunu idare edeceğiz. Şimdi yarısına pancar koyayım. Şöyle hemen yarısı kadar koyayım. Ve ardından videoyu kapatırım. Hemen koyayım. Şimdi bu tarafa da patates koyayım. Hemen. Evet, bu kadar yetti. Ee, toplaya toplaya hepsini doldururuz. Şimdi hmm, şu ağaçları kırıp video sonlandırırım. Hemen kırayım. Biraz fidan çıksa iyidir. Fidanımız zaten az. Evet, şu ana kadar otuz üç tane ağaç topladık. Daha iki yüz tane çok var. Her neyse, videonun sonuna gelelim. İlk önce ön kameraya geçeyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, bu bölümde e, ağaç yeri, e, taş jeneratörü yeri ve tarla yeri yaptık. Ee, e, daha fazla Skyblock istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi on like'da yeni bir video gelecek. E, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.